Yeni bir videodan hepinize selamlar. Aşağıdaki butonlardan 2 saniyenizi ayırıp abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Şu iki state'inden de core'unu silelim de bu Yunanistan'ın. <laughs> Akıllansın şerefsiz. <laughs> Ama dost olursak tabii ki silmeyiz. Tabii ki. Şerefsiz. Ya Romanya ya da Türkiye'ye yakınlaşman lazım. Bence de. Bence de. Kesinlikle ikisinden birisinin abi bizimle müttefik olması lazım. Ya ama burada eğer Romanya ile şey konusunda anlaşırsak bana şöyle <laughs> abicim şu iki toprağı verse yeter. Şu iki toprağı verse yeter. Başkasına gözüm yok. Onun dışında tüm Yugoslavya'yı alsa böyle. Bir de Macaristan'ı. Ama beni kukla almasa. Çünkü geçenkinde kukla olmuştum. Yani affedersiniz ama yani ortalıkta böyle bir Romanya kukla aldı. Bir İtalya kukla aldı. Bir Rusya'nın önüne düştük. Yani ortalık şeyi oldum. Siz anladınız. Ortada kalmasam hani
Merhaba Sayın Boris, nasılsınız?
katılabiliyorsun multi. İyiyim, siz nasılsınız Sayın Atatürk? Hoş geldiniz.
Biz deyiz efendim, hoş bulduk, hoş bulduk. Efendim biz gelecekte hani Balkanların tek bir faction içerisinde olmasını istiyoruz ve Balkan Paktı kurmak istiyoruz.
Biz de kuracağız, biz de. Biz kurmayı istiyorduk aslında ama size uygun mudur?
Yani hep beraber biz kursak daha iyi olur.
Ama şimdi biz kuruyoruz. Ondan sonra başka ittifaka katılamıyoruz.
Hı. İşte olsun biz kuralım.
Olmaz. Şimdi kendimizi korumamız lazım Balkanlarda. Siz bizi korumak isteyebilirsiniz. Peki korumak istiyor musunuz? O da var.
Ya ben Avrupa, pardon özür dilerim. Balkanlarda yani bir ittifak olmasını istiyorum ve Balkanların hepsinin birbirini korumasını istiyorum. Çünkü gelecekte ne olacağı bilinmez.
Peki bu İtalya, Romanya gibi devletler Yugoslavya'da sorun yaratırsa ne yapacağız?
Biz de parçayı kopartırız elbette. Onları bırakmadan.
Yani bir de Romanya'nın bizim üzerimizdeki bir kukla hedefi var bildiğiniz gibi. Özellikle de Macaristan üzerinde. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani Yunanistan, Macaristan ve Bulgaristan olarak belki Romanya'ya bir şeyler yapabiliriz.
Belki o zaman kabul olabilirim ama ittifakın lideri benim olmam gerekiyor dediğim gibi. Yani istediğimden değil, zorundayım.
Ama sen zorunda mısın? Zorunda mısın?
Ben değilim.
Yani bak işte bu. Bir de milliyetçi odağınızı tercih ederseniz çok şeker olursunuz.
Tamamdır efendim. Belki olabilir belki.
Yani biz çok milliyetçi bir halkız bildiğiniz gibi. Hem Birinci Dünya Savaşı'nda gösterdik zaten bunu. Onun öncesinde de zaten herkese çakıp geçiyorduk ama bize de çaktılar. Siz de çaktınız. Hatırlarsınız. Ama şimdi hep beraber millete çakma vakti.
Bayağı
Ne dersiniz?
evet, olabilir. Yunanistan, Macaristan ve Romanya ile aslında bir ittifak kurulabilir.
Şimdi siz Yunanistan, Macaristan falan dediniz. Eğer Yunanistan'la dost olmak istiyorsanız olalım.
Onlar
Lakin olmak istemiyorsanız Yunanistan'ı şöyle gözümün önünden kayırabilirim.
olalım mı? Olalım.
Romanya'ya karşı beni desteklediğiniz durumda. Hatta yani cephemi kullanabilirsiniz.
Sıkıntı olmaz ya destek.
Ve buradan da toprak almamayı teklif ediyorum.
Ama bence Balkanlar bir ittifak olmalı ve gelecek dış güçlere karşı bir olmalıyız.
Tabii ki, tabii ki sonuna kadar. Sonuna kadar.
Bizim atalarımız mesela şöyle der. Ok getirin şuradan. Bir ok kolayca kırılabilir. Ama böyle bir sürü ok bir araya geldiğinde asla kıramazsınız.
Hmm. Siz o yüzden partinin adını, <laughs> partinin amblemini altı ok yaptınız.
O yüzden o başka bir yerden geliyor.
Hmm. Biz bilmiyoruz.
Soyunuz da hani şu kuzeydeki Ukrayna topraklarından göçen Türk boylarından geliyor deniyor diye duydum ama doğru mu bilmiyorum.
Sayılır. Hani azıcık.
Kardeş sayılırız o zaman biz.
Hissediyoruz, hissediyoruz, hissediyoruz. Kanda birazcık var. %2 oranda.
Ama Kırcaali'deki Türklere bir şeyler yaptıklarınızı duyduk. Onlar doğru değildir umarım.
Yok, yok, kesinlikle hayır. Biz Türk vatandaşlarını ülkemizde bulundurabiliriz. Hatta istiyorsanız sizin ülkenizde de taşıyabiliriz. Fark etmez.
Bizim hani burada da biraz Bulgar vatandaşı var. İsterseniz onları mübadele göçüyle vatanlarına geri yollayabiliriz.
Tabii ki, tabii ki. Yani bize hiçbir şekilde fark etmez. Size kalmış.
O zaman efendim bu Balkan İttifakı'nı ileride de konuşabiliriz.
Tabii.
Size iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.
İyi günler, hoşça kalın.
Sayın Boris merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Sayın Orti.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
İyi, siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ediyoruz. Efendim biz göreve geldiğimiz ilk günden beri Balkanlarda ciddi bir tehdit olduğunu görüyoruz. Bunlar barışın öncelikli koruyucuları olduğunu belirtiyorlar hep sürekli ama arka plandan da hem sizi hem de Macar topraklarını işgal etmeyi planladıklarını söylüyorlar. Tahmin edersiniz ki bunlar Romanya.
Tabii. Evet, evet, farkındayım.
Ama biz diyoruz ki birlikten kuvvet var.
Evet.
Yani bir tarafta Bulgaristan, bir tarafta Macaristan. Bizim önümüzde kimse duramaz efendim. En azından Romanya duramaz. Herkes demeyelim de siz ne düşünüyorsunuz?
Yani ben de aynı şekilde düşünüyorum açıkçası. Çünkü hani <laughs> ikimiz de şimdi kusura bakmayın böldüm. Beraber bir ittifaka girersek açıkçası özellikle Romanya'ya karşı çok güçlü bir ittifak oluşturabileceğimizi düşünüyorum Sayın Orti. Bununla beraber Romanyalıların hem size hem bize yaptığı tutumlar zaten ortada bildiğiniz gibi.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bunları da çözeceğiz. Bunları da çözeceğiz. Lakin her konuda birbirimize destek çıkmamız lazım. Romenlerin özellikle bize Dobruca toprağını, North Dobruca toprağını vermeleri gerekirken size de Transilvanya topraklarını vermeleri lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Dobruca hasbihas Bulgaristan toprağıdır. Bu görüşün kesinlikle arkasındayız. Ama efendim bizim yine de bir şüphemiz var. Yani Macaristan ve Bulgaristan ikisi yetebilecek mi acaba diye.
Hmm.
Bunları tutmaya. Yani İlla ki birkaç müttefik daha gerekebilir. Mesela biz aynı zamanda diyoruz ki Besarabya Sovyetler Birliği toprağıdır gibi. Ne düşünürsünüz?
Yeter yeter de açıkçası Sovyetler Birliği ile ilişkilerimiz olacak mı bilmiyoruz.
Çıkar birliği efendim.
Yani çıkar ilişkileri için evet bir ittifak veya anlaşma yapılabilir.
Öyle düşünebiliriz. Kesinlikle. Ya da Romanya'nın Yugoslavya topraklarının da iddiası bulunacak. Bunu engellemek için İtalya'yla da bir anlaşma yolu aranabilir.
Evet evet. Yani Yugoslavya'da bence İtalyanlara sorun çıkarmadığımız sürece sorun yok diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki hangi ideolojiyi izlemeyi düşünüyorsunuz efendim?
Kesinlikle ve kesinlikle milliyetçilik. Yani bizim halkımız her zaman bundan beslendi.
Biz de,
Bilir misiniz bilmem.
biz de faşist bir kral seçmenin.
Yani Birinci Dünya Savaşı'nda Avusturya ile oluşturulan imparatorluğunuzda zaten siz de bir amiraldiniz.
Evet.
Yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla da gayet iyi ilişkilerimiz vardı. Beraber sırt sırta, göğüs göğüse çarpıştık.
Ah keşke Avusturya Macar tekrar kurulabilse ama işte zor görünüyor.
Kader efendim, kader. Her şey kader.
Yani biz Almanlarla görüştük. Dolaylı yoldan bize eğer böyle bir yol izlersiniz işiniz biter demeye getirdiler. Biz de faşist bir kral getirmeyi düşünüyoruz. Yani hem Bulgaristan hem Macaristan faşizm yoluna ilerlerse bir sorun çıkmaz diye düşünüyorum.
En iyisi. Ben de, ben de. Yani beraber çok güzel bir ittifaklık oluşturabileceğimizi ve hani bu Romenleri ortadan ikiye.
Peki,
Biz Muntenia, Oltenia ve Dobruca'yı alırken siz Moldova'ya kadar gidebilirsiniz diye düşünüyorum ben.
kesinlikle. Ağzınızdan bal damlıyor efendim.
Bizim sadece 3 toprak hedefimiz var. Onun dışında başka hedefimiz yok açıkçası.
Evet, peki tahminen ne zaman bu savaş olur diye düşünüyorsunuz?
Siz istediğiniz zaman. Biz her zaman hazırız. Biz çok kolay silahlanabilen bir ülkeyiz.
Yani bizim silahlanmamız biraz daha var. Peki o zaman efendim biz şimdiden hazırlıklara başlayacağız.
Tabii.
Dostluk göstergesi olarak da yani şu an için bir <clears throat> ihtiyacınız olmasa da ihtiyacınız olduğu zaman bizden görmenizi isteriz tabii ki.
Yani demir kaynağı satabilseydiniz açıkçası almak isterdim. Lakin pek satamıyor gibi gözüküyorsunuz.
Maalesef biz de başka ülkelere mahkumuz. Yapacak bir şey yok. Peki efendim o zaman
Biz o konuyu da çözeceğiz. Her şeyin bir çözümü var.
peki iyi günler diliyorum.
İyi günler, hoşça kalın.
Merhabalar Sayın Boris.
Merhabalar Sayın Stalin, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Hanım biz iyiyiz. Hem şu son yıllarda Avrupa'da çok fazla ayrılıkçı görüş ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Balkanlar da nasibini alacaktır bu ayrılıkçı görüşlerden. Siz acaba kendinizi hangi tarafa daha yakın görüyorsunuz?
Biz ayrılıkçı görüşe ait değiliz. Biz sonuna kadar halkımızın gördüğü şeyi, yani krallığı tercih ediyoruz.
Hmm. Yani ülkenizde faşist bir ayaklanma var gibi gözüküyordu da dış mihraklar tarafı. Hatta böyle nasıl diyeyim size böyle.
Faşist bir ayaklanma mı varmış? Hemen hemen müdahale edelim.
Evet.
Bakın şu anda müdahaleyi gerçekleştirdim. Günde 0.0.01 olarak azalıyor şu anda.
Hı. Ya bugün işte 2023'e kadar o ayaklanmayı durdurabiliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Ama sonuçta durduracağız. Öyle düşünün. İyi tarafından düşünün.
Evet. Yani efendim Almanlar da Sayın Wilhelm'i tekrardan başa getirecekken Mussolini dışında Avrupa'da ve Balkanlarda biz faşist bir devlet görmek istemiyoruz. <clears throat> Ve bize tehdit oluşturacak eğer bir faşist devlet olursa dünya üzerinde ortadan kaldıracağız kendilerini. Bu tarafta olmamanızı rica ediyoruz sizden kendi iyiliğiniz için o da.
Yani bizim size
Balkanlarda bizim politikalarımıza saygı duyduğunuz sürece efendim, bizim Balkanlarda Basarabya dışında herhangi bir çıkarımız olmayacaktır.
tabii ki, tabii ki. Bir de efendim Bessarabya demişken hani biz Macarlarla bir şeyler konuştuk. Bunu sizin haberiniz olmadan siz de dahil etmiş olabiliriz.
Evet, buyurun dinliyorum.
Efendim açıkçası şu Bessarabya konusunda bence hani bize destek verirseniz Romanya'yı daha fazla bölebiliriz. O Bessarabya ile kalmayabilir. Hani Bukovina ve Moldova toprakları da eklense ona.
Hı.
Hem Macarlar hakkını alsa hem biz hem siz.
Ya Basarabya bölgesi zaten Bukovina ve Southern Basarabya'dan o Basarabya'nın kendisi dahil olduğundan dolayı biz gerekli ultimatumumuzu Roman hükümetine erken tarihte yollayacağız. Ve Greater Rus topraklarını, ya Büyük Rus topraklarını toplamak nihai hedefimiz. Buna ulaşmak için de önümüzde hangi engel varsa aşacağız efendim.
Tabii ki, tabii ki.
Ya Basarabya konusunda eğer siz bizi desteklerseniz biz de sizi Balkanlarda destekleyebiliriz.
Çok teşekkürler.
Bundan yana herhangi bir problem yok.
O zaman görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın. Efendim şöyle bir şey yollayacağız da şunu da alttakine basabilir misiniz? Sizi etkileyen bir şey değil. Tamamen hani bizim halkımızı koruyabilmemizi sağlayan bir şey. Roman tehdidi karşısındayız da şu anda.
Ha, alttaki.
Evet evet.
Ha.
Bir de efendim
Efendim ileride hangi ideoloji benimseyecektiniz?
otokrasi sonuna kadar. İçimizde artan faşizmi görüyor musunuz? Nasıl azalttık hemen? Az önce %35'ti.
Evet, görüyorum.
3 günde hemen %28'e çektim.
Bu arada sizin istediğinizi verdik. Ama size bir tık girdi gibi efendim.
Ne girdi?
Factory output.
O çıktı işte. O bizdeydi zaten. O çıktı.
Ha.
Çıktı çıktı siz. Yani kendinize hakim olun.
Efendim Raj'ım satılık, Mısır'ım satılık. Her yeri satıyorum.
Peki bu rajı neden satıyorsunuz? Açıklayabilir misiniz?
Raj çok güzel para var içinde efendim.
Nereye satıyorsunuz peki? Sat böyle hani alabileceğim bir yer.
Her yerini.
Hmm. Ya
Nereye yersiniz, nereye paranız yeterse.
şimdi benim ilgileneceğim 3 toprak var ama üçünden sadece birini alabilirim. Ben üçün birini alabilirim yani burada.
Mesela efendim.
Orissa, East Bengal veya West Bengal. Yani bu üç topraktan hangisini daha ucuza bırakıyorsanız onu almaya razıyım ben.
West Bengal, East Bengal, Orissa.
Efendim lütfen.
Ha. <laughs> Hepsinin içi dolu. Orisa'yı sana kaynağıyla birlikte dörde bağlarım. Sana kıyam olsun.
Peki Espengal?
West Bengal pahalı.
Ne kadar?
4 buradan desen 5, 10.
Maşallah. O zaman ben Orissa'yı alayım.
Tamam, yollayın efendim 4
Bunu 3 yapsak olmuyor mu?
<laughs> Yok.
Buyurun.
İçinde bir military var. Sana da faydası olur.
Tabii tabii. Kesin olur.
Olur olur. Canını sıkma. Senin yanında bir İngiliz dostun var artık.
Bari birebir trade atın ya.
Atarız.
Ama ilişkimiz düşükmüş efendim.
Alacak bir şey var mı ki sende?
Şöyle bir ilişki kasalım da. Orissa hala geçmedi bize. <clears throat> Lan gönderdim ya sivilleri.
Sivil. Yok, gelmedi.
Lan nasıl gelmedi? Sivilime bak.
Kime yolladınız?
Sivilime bak. Raja mı gönderdim? Raja göndermişim. Efendim siz Orissa'yı yine de verin. <laughs> Ufak bir yanlış anlaşılma olmuş ama.
Bana gelmedi.
Yoksa biz çöküşün eşiğinde <laughs> olacağız.
Ama yani efendim
Efendim Bulgaryan ensik olacak lütfen.
şu an zaten
Ya zaten çöküşteyiz. İyice çökeceğiz.
ama şimdi 4 sivil gitti. Canım benim çok ihtiyacım var.
Şimdi ben sizi Commonwealth'inize dahil olabilirim istiyorsanız.
Ha, tamam.
Kukla alabilirsiniz beni.
İleride almaya geleceğim seni ama bak.
<laughs> Tabii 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 kukla alabilirsiniz. Ben de bir Commonwealth ailesi üyesi olmak istiyorum. Ama şimdi siz ondan faydalanacaksınız.
Al.
Etinden sütünden faydalanacaksınız. O adam attı ya ben şimdi. Siz onun %5'ini zaten alıyorsunuz. Her türlü size gelmiş oluyor sivil.
Yok.
Geliyor, geliyor.
Gelmiyor ama diyebilecek bir şey yok. Bizden başka isteğiniz var mıydı?
Yok.
Yok. Peki. Biz gidelim size. İyi acı çekmeler. Biz gelelim.
Hoşça kalın. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Bu konuda bizi desteklediğinize sevindim. Ben direkt bu toprağı korlamak istiyorum ya. 4 sivil zaten verdik. Bari onun acısını çıkartalım. En azından manpower'ımız olsun chat. Gerçi manpower sorunu pek yaşamayacaktı. Ben burayı niye aldım ya? Neyse. Yaptık bir hata.
Merhabalar Sayın Boris.
Merhabalar Sayın Tatireşko, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyiz, siz?
Efendim biz de iyiyiz. Yani demokrasi. Ne güzel. İyi ki var.
Yani biz de kraldık. İyi ki var. Ne güzel.
Efendim o kral, yani ben pek bilmiyorum sizin iç işlerinizi ama o kral iyi bir kral mı?
Kral ta kendisiyim yani ben. Benden başka birisi yok.
Yani işte efendim iyi bir kral mısınız? Halkınız mutlu mu?
Değil miyim?
Ya efendim işte biz de size soruyoruz kendinizi övmeniz için yani.
Yani halkım mutlu.
Tabii efendim yani biz de onları gördük.
Halkımı sömürüyorum. Onlar da bana destek vermeye devam ediyor.
Olması gereken biz de fabrika fabrika diyorum efendim, çok özür dilerim. Saray dikiyoruz, yine bize destek veriyorlar yani.
Yani işte bu.
Ne ala, ne kadar güzel yani.
İşte bu. İşte bu. İşte.
Gördüğünüz gelirken yan yana 5 tane saray görmüş olmanız lazım. Yakında altıncısını dikeceğim.
Altıncısı mı?
Evet efendim, 6 tane oldu yani. O şeyden 6 tane geldi efendim.
Yedi yapın yedi. Bir tane de hani bir tane de misafirlere ayırın.
Ha, efendim zaten misafirimiz çok olmuyor. Daha çok biz gidiyoruz yani.
Siz mi gidiyorsunuz?
Gittiğimiz yerlere yapıyoruz. O yüzden biz buradan bir arsa bakacağız. Oraya da saray dikeceğiz efendim.
<clears throat> Ya biz de bir arsa bakacaktık da hani sizin için de uygunsa.
Neresi efendim?
Efendim siz şu Dobruca'yı veriyorsanız bir satın almak isteriz biz orayı açıkçası.
Ya efendim şu an orası satılık değil maalesef.
Nasıl?
Daha sonra satılık olur ama yani. Şu anlık değil.
Tamamdır. Bir de Macarlar üzerinde bir hedefiniz var mıdır acaba?
Var efendim.
Peki bizim üzerimizde?
Yo. Efendim şimdi biz agresif tutum sergileyenlere karşı gördüğünüz gibi Macarlara üzerinde değil, biz daha çok Avusturları korumaya yönelik bir tutum sergiledik. Yani Macarlar agresif tutum sergilediği için onların karşısında duruyoruz. Kim agresif tutum sergilerse, yani size de herhangi bir şekilde Yunanistan veya Türkiye'den bir agresiflik gelirse sizi de koruruz efendim.
Tabii tabii. Tabii. Kesinlikle. Yani bu tutumunuza sonuna kadar inanıyorum.
Yani
Ve sizi bu konuda destekleyeceğim.
sağ olun efendim, biz de biliyoruz yani bizi destekleyeceğinizi, iyi insanlarsınız sonuçta.
Teşekkürler. Siz de çok iyi insansınız.
Sağ olun efendim. Hatta yani biz sizin alacağınız bazı topraklardaki hak iddianızı da savunuyoruz yani.
Peki bu Yugoslavya konusunda bize destek çıkabilir misiniz? Bizim de almamız gereken topraklar var da.
Yani efendim size destek çıkarız ama İtalyanlar pek hevesli değil orayı paylaşma konusunda. O yüzden tam yani biz de görüşmek istedik kendileriyle.
O zaman yani
Yani kendileri tekrardan bir görüşülür.
şimdi Macarları bir Indira Gandhi'ye getirip oradan hemen Macarlara da hak verip şöyle bir hep beraber bölüşsek. He, ne dersiniz?
Efendim tabii olabilir yani.
Ya da siz bizim ittifakımıza gelseniz 38'de beraber girsek geniş bir cepheden.
Yani efendim onun yerine Divide yoluna gitsek, siz o gelen eventi şey yapmasanız, gelecek teklifi şey yapmasanız biz Divide yoluna gidip
Bize gelmiyor. Bize gelmiyor.
nasıl gelmiyor?
Gelmiyor.
Efendim gelmiyorsa tamam sıkıntı yok yani gelmesinin pek bir şeyi yok.
<clears throat>
Önemi yok.
Gelmiyor.
Sonuçta her türlü biz sizi ittifakımızda görmek istiyoruz.
Yani umuyoruz, umuyoruz.
Yani tabii efendim sonra barışçıl bir yolla Yugoslavya'yı parçalayıp size de hak ettiğiniz toprakları vereceğiz.
Ama biz şöyle bir şey yapabiliyoruz. Biz ittifak katılamıyoruz. Biz sadece ittifak kurabiliyoruz. Onun haberini verelim size.
Tamam siz kurarsınız yani. Sorun değil.
Tamamdır. Tamamdır. Yani ben açıkçası Romenlerle kesinlikle ve kesinlikle bir sorun istemiyorum. Halkıma da bunu ilettim.
Tabii halkınızla bizimle ilgili bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum yani şunun şurasında kaç yıllık dünya.
Tabii. Tabii.
Boşuna kan dökülmesine gerek var mı efendim?
Hayır. Kesinlikle yok.
Ne güzel anlaşabildiğiniz, sizinle anlaşacağımızı biliyorduk zaten.
Biz de, biz de. Umarım ki ilişkilerimiz daha yeni ilişkilere de yelken açar.
Tabii efendim yani. Siz hemen söyleyin mesela nereyi istiyorsunuz efendim Türkiye'den seçin bir yer biz orayı şey yapalım. Eski Bulgar toprağı diyelim.
Yani Türkiye'den şu anlık bir isteğim yok. Çünkü kendileri bize çok iyi davranıyor.
Hı.
Yani o yüzden kendilerinden pek bir şey rica edeceğimi veya isteyeceğimi düşünmüyorum.
Ne efendim? Yani tabii önceki anlaşmazlıklar öncede kaldı, eskide kaldı değil mi?
Yani öyle. Peki başka diyeceğiniz bir şey var mıdır acaba?
Yok efendim biz tatile gidiyoruz. Sayın Carol tatile gidiyor. Biz de onun peşinden denetlemeye gideceğiz efendim.
Tabii tabii tabii. Denetlemek önemli.
Yani yolsuzluk mu, hırsızlık mı ne yapıyorsa artık bir bakacağız.
Tamamdır, hoşça kalın o zaman.
İyi günler efendim.
İyi günler. <clears throat> Buradaki fokusu giderekten açtım ve bu fokus çok güzel bir fokus. Haberiniz olsun. Şunu da gidelim. Bu Nazi sempatizanını aldık mı biz ya? Şu Nazi sempatizanını bir alalım ya. Nazi sempatizanı bizim için önemli. Onun dışında 16 sivil olmamız lazım en erken dönemde. Şunu kesinlikle almam lazım. Gördüğünüz gibi 0.50 weekly stability veren bir advisor açıyor. Ne kadar demokrasi de bufflasa da. Çok işimize yarıyor bizim bu arada. O yüzden onu kesin almamız lazım. Ben neden aldığımı pişman oldum? Çünkü burada %35'lik bir Recruitable Population faktör oranı var. Onun dışında şurada Extensive'e geçebiliyorsunuz. Yine burada Non-Core Manpower veriyor size. Yine %10 Recruitable Population veriyor. Keşke almasaydım o toprağı. Çok pişman oldum.
Abi o sağdaki sağ alttaki ne? Ya beni Spelay sürekli şoplayıp şoplayıp duruyor liderlere. <laughs> Bu sefer de herhalde Boris'in üzerinde şoplamış ama kel değilim. Burada diyor ki sanırsam İspanya Savaşı'nın bitmesi gerekiyor ama Sovyet tersten bitirecek. O bizim için çok kötü olacak. Peki bu arkadaş bize geçiş izni verir mi acaba improv atsak? Ne diyorsunuz? Bir de şunu yapalım. Sonra buradakileri alalım. Şu an yine güzel bir oranda geliyor Army XP.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup, like atıp, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.